Ziyaret edilmeye devam ediyor. Yalnız bu bayram diğerlerinden farklı bir bayram. Bilindiği üzere koronavirüsle mücadele sürüyor. O nedenle mezarlıklarda da hem yasak öncesi bilindiği üzere bu gece itibariyle dört günlük sokağa çıkma yasağı başlayacak ve Ramazan bayramı öncesinde de mezarlıklarda ziyaretler başladı. Vatandaşlar yakınlarını ziyaret etmeye başladılar. Biz de şu an İlkadım ilçesinde bulunan Kıranköy mezarlığındayız. Burada vatandaşlar yakınlarını ziyaret etmeye başladılar. Çünkü her bayram olduğu gibi bu bayramda mezarlıklar ziyaret ediliyor. Bazı illerde bilindiği üzere mezarlıklarda da e, kapatılmıştı ziyaretlere, e, ancak Samsun'da e, mezarlıklar ziyaret edilebiliyor. Evet, koronavirüs nedeniyle sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Bu nedenle de Ramazan Bayramı arifesine denk gelen cumartesi gününden önce sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde mezarlıklar ziyaretleri bayramdan önce yapılıyor. Bu arada bir hatırlatma yapalım. Ee, şehit yakınları valilik ve kaymakamlıklara başvurarak ziyaretlerini gerçekleştirebilecek kapalı olan bölgeler için geçerli bu. Bu hatırlatmayı da yapalım. Evet, vatandaşlar mezarlık ziyaretlerine gelerek dualarını okuyor, Kur'an-ı Kerim okuyor yakınları için.
Bayram öncesi kabir ziyaretleri yaparak vatandaşlar yakınları için dualar ediyor. Ee, hem yasak öncesi hem de Ramazan bayramı öncesi vatandaşlar mezarlıklara gelerek dua ediyorlar yakınları için. Bilindiği üzere e, açılış konuşmamda da belirtmiştim. Bu bayram diğerlerinden farklı bir bayram. E, koronavirüsü nedeniyle hem sokağa çıkma yasağı uygulanacak hem de e, vatandaşlar evlerinde geçirecekler bu bayramı. O nedenle yasak başlamadan önce de bayram öncesi vatandaşlar mezarlıklara gelerek kabir ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. Sabahın erken saatlerinde başladı kabir ziyaretleri. Buraya gelerek vatandaşlar Kur'an-ı Kerim okuyup dualar ediyorlar. Mezarlıkları temizliyorlar, suluyorlar onları, bakımlarını gerçekleştiriyorlar. Zaman zaman duygusal anlarda yaşanıyor. Yakınlarının kabirlerini düzenleyen vatandaşlar yanlarında getirdikleri su şişeleriyle mezarlıkları da sulamayı ihmal etmedi. Bazı vatandaşlarsa etrafı bozulan mezarları küreklerle temizledi, düzeltti. Evet, bayram öncesi mezarlıklarda yoğunluğun yaşandığını söyleyebiliriz. Kameraman arkadaşım Yasin Yıldız da sizlere şu an aktarıyor vatandaşların ziyaretlerini. Evet, dua edenler var.
Evet, hem Ramazan bayramı öncesi hem de yasak öncesi, e, çünkü bayram e, yasak kısmına denk geliyor. Bu nedenle de vatandaşlar mezarlıkları ziyaret ederek yakınlarına Kur'an-ı Kerim okuyup dualar ediyor. Bu nedenle de Kıranköy Mezarlığı'nda bir yoğunluğun yaşandığını söyleyebiliriz. Öte yandan vatandaşlar buraya gelerek yakınları için dua ediyorlar. Ee, bu nedenle de hem bayram öncesi hem de yasak öncesi yoğunluğun yaşandığını ifade edebiliriz. Evet, Ramazan bayramı öncesi vatandaşlar mezarlıklara gelerek kabir ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. E, bilindiği üzere e, bu gece itibariyle sokağa çıkma yasağı başlayacak ve dört gün sürecek. Tüm Türkiye'de uygulanacak bu sokağa çıkma yasağı. Ramazan bayramı evlerde geçirilecek. Bu nedenle de vatandaşlar e, yakınlarını ziyaret edip e, kabir ziyaretlerini gerçekleştirip Kur'an-ı Kerim okudu ve dualar etti. Şimdilik Kıranköy Mezarlığı'ndan aktaracaklarımız bu kadar.